Cümleten herkese selamünaleyküm. Bugün kuşlarımıza bakıyoruz. Postalar havada. Ha, geldiler. Postalarımız dişi yeniden yumurtlayacak. Vallahi diğer kuşlarla denk gelmiyor. Bu sefer tavuk yumurtası koymaya deneyeceğim. Yumurta bulabilirsem. Sonra kalan kuşlarımıza bakalım. İyicene bir atmaca dadandı. Bir de bayağı bir kuş yolladık. Damızlıkların çoğunu. Şöyle şu şekil bir kuşlarımızı göstereyim. Yok, buradan beyaz erkeğimizin bakayım. Aynen, bunu biliyorsunuz zaten. Bizim meşhur yani gördünüz beyaz erkek. Postayla eş almış. Ondan sonra şöyle bir dişi çıktı bu. Çakmaklıyla kızılımızın yavrusu var. Anne babası gitti. Bu arkadaşlar cücük olmasına rağmen diğer cücükleri besliyordu bir ara. Yani şimdiden yavruya kusma hevesi var. Şöyle içeri girelim. Şöyle Sivaslarımızın yavrusu var. Annesini atmaca almıştı biliyorsunuz. Ee, bunun bir de kardeşi vardı. Uçuruyordum. Yeni başladım uçurmaya diyor, diyordum biliyorsunuz ki. Onu atmaca aldı maalesef. Bunun da bir kanatları tutuldu. Açıldı böyle. Tutulmuş kanatları geçen gün. Kovalaya kovalaya açtım. Sonra kostümlerimiz burada. Kostümlerimizi de atalım dışarı. Bunların yavrusu da var. Ondan sonra siz bu beyaz erkeği görmediniz. Bunun yavrusu vardı. Yavrusuyla eşti. Onu da atmacaya kapladık. Bu da çok güzel bir beyaz erkek. Soyun sopunu biliyorum. Şöyle bunu da salalım. Ondan sonra bu çocuklar arkadaşlar. Ayna kuyruk mavimizden bakın şurada yuva yapmışlardı hatta. Düz mavimizin yavruları. Hep dediğim gibi anne babaları gitti. Bunlar yeme düştü yani tek tek. Yiyorlar. Bir de bunlara kostümler bakıyor. Sonra burada kostümlerin kendi yavrusu var. Arka tepe. Bu çok güzel attı. Diğeri birazcık yanık. Bu da aynı şekilde kostümlerin yavrusu ama bu birazcık yanık. Bir de ön tepe şekerimizden miskimiz vardı biliyorsunuz dişi. Onların yavrusu şöyle dumanlı benekli gibi bir şey. Tepe yok. Bu şekil. Ondan sonra cuma şunu şöyle çekelim. Heh, postanın yavrusu vardı. Bu da postaların yavrusu. Teki yumurtadan çıkarken ölmüş. Bu şekilde.
Şurada bir şunlara da bakalım. Bunlar da gidecek arkadaşlar bugün. Bunların flash açılıyor mu? Erkeği şöyle şekeri. Dişi de mavi. Ama dişi büyük ihtimalle kısır. İşte bunları dediğim gibi vereceğim. Şu kuşlarımız bir çıksın. Cücüklerimizi de atalım dışarıya. Hadi. Geçelim diğer kümesteki kuşlara. Gel bakayım gel. Bugün kuşlara da banyo vereceğim. Kuşlarımızın tamamı bu şekilde. Şöyle burada sarı gözlerimiz var. Biliyorsunuz mavi erkeğimiz burada. Maşallah diyelim, bunların yavruları da büyüyor. Çok güzel olacaklar inşallah. Posta da beyazı kovalıyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kuşlar bu şekil. Ben bunlara banyo suyunu koyup geleyim. Kuşlarımız da girmeye başladı. <coughs> Şu şekilde hayvanlar ve yavrularını büyüttü. Bazıları yeni büyütüyor. Bir rahatlasınlar. <clears throat> Büyük ihtimalle şu dışta duran, bakın şu beyaz erkekle şu cücüğü eş yapmayı düşünüyorum. Birazcık daha büyüsün tabii ki. Eşe gelmedi daha cücük. Bakalım işte bir tane mavi erkek bulamazsak beyazdan eş yapacağız şu suya giren mavi dişimizle. Diğer beyazdan. Bilmiyorum artık orayı. Bunlar da iyicene kızmış. Çıkmıyor dışarı. Oğlum çıkın lan. Folluklarını da dün koymuştum onları. Şu cücükleri de çıkartalım, hayvanlar bir hava alsın. Bunlar yeme düşmek üzere. Bir dur oğlum, bir dur. Şu büyük yavru benim çok hoşuma gidiyor. E diğeri de tabii ki güzeldir ama yani o birazcık yanık olduğu için sıkıntılı. Şöyle bir güneşte bakalım yavrularımıza. Bunun kuyrukları düz vermiş. Bununkinde iki tane ayrı var bakın. Biri burada, biri de ortalarda.
Bakalım işte kuşlar bu şekilde. Şu anlık işte atmaca iyice dadandığı için kuş kaldırmıyorum. Kaldırırsam da çok nadir kanatları bir açılsın diye. Yani arkadaşlar iyicene bir burayı unutsun, aç kalsın. Yeniden uçurmaya başlayacağım. Bakın mavi cücüğümüz var. Kızıl cücük var. Ondan sonra bir tane daha mavi cücük var şu altta. Buradaki dumanlı cücük var. Kostümleri uçurmam. Kostümlerin ikisini de satacağım. Yavruları eş yapıp yavrulardan üreteceğim. Ön tepe vermemiş yavrular. Ama tabii ki bunların altından da çift tepe gelir. Babadan dolayı. Şöyle şunu da bırakalım içeriye. Bu yavru çok güzel olacak. Ön tepe, ön tepe atsaymış çok iyi olurmuş bu. Dediğim gibi bu şekil. Şöyle iyicene de bir gösterelim. Hayvanlar yapsın banyosunu. Güzel bir beyaz dişi bulursam iyi olacak bunlara. Vardı aslında işte çok güzeldi de beyaz dişi. Kuş taklaya yeni döndüğü halde inmiyordu yere yani. O derece bir şeydi. Altına kuş verken kalkıp kalkıp uçuyordu. Vurdu ona. O yüzden de bakın mavilerimizi makasladım zaten. Makas şey. Makaslama dedim de civalama arkadaşlar. Civalı kanatları. Tabii o diğer eski kuşlarımızdan da damızlıkları hep civalamıştım. Şunun anne babasını falan. Onları verdik işte. Buradan da gidecek daha kuşlar var. Dediğim gibi kostüm çift. Sonra postalar. Posta yavruyu da verebilirim büyük ihtimalle. Onlar gidecek hep. Mavilerimden üreteceğim. Bakalım mavi dişinin altından gelen nasıl oynayacak. Aynı soy olmaları lazım ama yani öyle diye aldım. Bilmiyorum. O içerideki yavruları uçururum büyük ihtimalle. Ona göre. Yani ama şu erkek her türlü kalacak yani. Dişi güzel bir kuşa benziyor. Aynısı zaten. Sen de çık güneşten hadi. Bu arkadaşlar bu çok küçük bunlara göre. Bakın kostüme millet postaya baktırır yavru bakmıyor diye. Şu kostüm erkek hele ki. beş tane yavru var altında. Hepsine tek tek kusuyor hayvan. Yemini bol verdiğim sürece. Kuşlarımız bu şekilde. Bayağı da özlemişler banyo yapmayı.
Az sonra bir de sularını veririm. Gider yavruları da kusarlar. Sularını diyorum, yemlerini. Bakalım işte dediğim gibi mavilerinden üreteceğim. Şu miski yavru benim çok hoşuma gidiyor. Bakalım miski yavruyla beyazın altından nasıl bir kuş gelecek. Böyle aynalı açık renkli miski gelirse çok iyi ol- olur. O tarz kuşlar çok hoşuma gidiyor. Postanın yavrusu da girmiş, onu hiç görmedim. O arkadaşlar yem yemeyi falan bilmiyordu. Onu hiç çıkartmamıştım dışarı. Aa işte bir haftadır çıkıyor. Kuşlarımız bu şekilde. Diğer ikisi de bir çıksa çıkmıyor onlar. Onlar dişisini tutmak mümkün değil yani. İçeride bile tutulmuyor. Zar zor tutuyorum. Bakın. Hemen kaçıyor, tuttum bunu. At dışarı. Bu çıkar. Erkek takla attı az önce, şimdi geri atar. Heh. Erkeği bilmiyorum ama diş çok kaliteli. <coughs> Bir arkadaşıma vereceğim zaten. İnşallah yavrusunu alır. Dişin ayağında marka da var. Koalasın işte. O da kuşçuluğu bırakmıştı. Yeniden başlayacak. Bakalım yavru alabilirse alır. Alamazsa dişiyle değiştiririz. Sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bugün kuşlarımıza baktık. Cücüklerimize yatmış, güneşleniyor. Islandı tabi onlar da altta. Destek için bir like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.